Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Çalışma masamı düzenliyoruz. Arkadaşlar çanta düşüyor vallahi. Arkadaşlar çalışma masamız böyle. Evet, şimdi bu kısımdan başlıyoruz. Arkadaşlar bakın yukarısını görüyor. Yukarısını görüyorsanız bir dakika, ben göremiyorum. Yatağın üstüne çıkayım. Ama ben cidden göremiyorum. Sadece size gösteriyorum. Bakın yukarısı böyle. Yukarısı böyle. Görüyorsunuz. Böyle bir şey işte. Ay. Şimdi bu kısım güzel. Arkadaşlar şunun tatiline bakın. Deve. Minik bir devedir. Bakın. Böyle. Öptü sizi. Bakın böyle. Aynada ışıkta da böyle gözüküyor. Hii. Oh, çok sıcak yalnız. Ay bakın şu lambanın şu tarafı var ya, şu iç dışı. Bu tarafı çok kötü ya. Çok tatlı. Bakın burada duruyor böyle. Evet arkadaşlar, şimdi burası zaten düzeldi. Şöyle. Bu da benim gözlüğüm. Kalsın. Sonra burayı açınca da ben burayı düzenleyip geliyorum. Düzenleyip geldim. Şimdi tanıtıyoruz. Burada böyle. Burada bir adet cüzdanım. Burada kremim, burada şeyim falan. Burada da kremim var. Burada taraklarım, burada gece yatma ışığım, burada saatim, burada tokalarım, burada ıslak mendilim, burada öğretmenim verdiği bir şey. Arkadaşlar evet, burası bitti. Burası zaten düzeldi. Şimdi burayı temizleyeceğiz. Temizleyip geliyorum. Arkadaşlar düzenleyip geldim. Burası zaten düzeldi. Burası zaten temiz arkadaşlar. Şimdi sıra buraya. Burayı düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, düzenledim. Şu iç dışta bakın. Şöyle şeyler var. Sonra burada bayan var. Sonra burada silgilerim falan var. Sonra burada da böyle bir koleksiyonum var. Burada da bitti. Şimdi burası zaten düzenli. Yani sadece şu fotokopileri düzelteceğiz. Onları da bir düzenleyeyim.
Bu yapılmış ödev arkadaşlar. O yüzden şey. Evet, burası da bitti, burası da bitti, burası da bitti, burası da bitti, burası da bitti. Ay düşüyordum ben. Burası da bitti gibi. Şöyle oyun hamurlarım bakın kaç tane. 1, 2, 3, 4, 5. Anne. Evet arkadaşlar, şimdi burayı düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, burayı da düzenleyip geldiğime göre. Ay bakın. Maymunumun kuyruğu, kuyruğu, maymunumun kuyruğu. Arkadaşlar bakın ben elime kaç tane toka taktım. Şu şey ikinci sıradaki şey var ya, bak şu küçük siyah olan var ya, şu şundan sonra bu siyah, bak şu siyah da okulda verdiler. Bütün hepsi evde yani bilezik gibi taktım. Bir de dönse tam olacak. Tam bilezik olacak. Arkadaşlar bakın maymunu. Bakın daha uzaktayım, nasıl yakınlaştıracağım. Bakın arkadaşlar, daha uzaktayım, nasıl yakınlaştıracağım maymunu. Bakın arkadaşlar, siz de görüyorsunuzdur. Bakın ta yatıyorum, maymun da burada. Bakın iyice kameraya. Evet. Bakın arkadaşlar, bu benim maymunum. Bu benim maymunum. Bu benim maymunum. Ay. 4. Benim maymunum kuyruğu da çok uzundur. Bakın bu da haftalık ders programı arkadaşlar. Bakın. Burası benim haftalık ders programım. Bunu da öylesine taktım işte. Bu da benim maymunum. Maymunum. Bu da benim her zamanki gibi. Bu da benim bakın. Bakın yüzümü görün. Sizi seviyorum canlarım. Sizi seviyorum. Her tabletim de böyledir. Bilenler var zaten. Tabletimi bakın böyle. Evet. <laughs> Arkadaşlar yani bu kolumdakiler de tam bir bilezik olursa olacak. Bak kolumdakiler bilezik gibi ama dönse tam olacak yani, tam olacak. Evet arkadaşlar. Ay. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay aşklarım.